Merhabalar, 1000 yıl aradan sonra YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an bu videoyu çekiyorum ama kanalım duruyor mu ondan bile haberim yok. Öyle bir gün sabah uyandım ve dedim ki dolar arttı, neden <laughs> YouTube'a dönmeyeyim? Evet, ilk videoyu bayağıdır video koymadığım için soru cevap olarak yapmak mantıklı. Çünkü Instagram'da da çok soru cevap yapmıyorum. Bu arada burnum tıkalı. Bu bilgiyi vermek istedim. Sesim zaten harika değil ama şu an ekstra bir garip. Lütfen üstüme gelmeyin. Şimdi sorulara cevap vereceğim. İlk önce aşırı önemli gördüğüm ve dikkatimi çeken bir soruyla başlamak istiyorum. Dişlerinde çürük var mı? Yok. Öyle genel bir çizgim olmayacak. Komik veya saçma soruları da cevaplayacağım. Influencerlıktan herkes para kazanabilir mi? Bence kazanamaz herhalde. Belli bir tarzın veya daha unik bir şeyin olması gerekiyordur. Ama eğer hani bir seçim yapıp belli bir şey verirsen o yönde kazanabilirsin herhalde. Kıyafet olur, makyaj olur, veganlık seçersin. Hani bir tarzın çizgin olursa kazanabileceğini düşünüyorum. Neden YouTube'a ara verdim? Çünkü benim biraz depresyonik bir yapım var. Böyle inişli çıkışlı bir yapım var. İyi hissetmiyordum. O yüzden ara verdim. Biraz zaten markaya ağırlık vermeyi de istedim. Markaya daha çok yoğunlaşabildim. Çünkü ikisini de bir arada götürebilecek kadar enerjik ve nasıl diyeyim, yani psikolojisi o kadar stabil biri değilim. Böyle etkileneceğimi düşündüğüm için sadece markaya ağırlık vermeyi seçtim. Mezun oldun diye biliyorum. Eğitim alanında başka bir planın var mı? Aslında vardı. Bu arada bu da gelen sorular arasında diye cevaplayayım. Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarım bölümünden mezun oldum. Aslında planlarım vardı ama hanthiss girince araya ona ara verdim. Bir süre hanthiss'in oturmasına izin vereceğim. Ondan sonra yeniden düşüneceğim onu ama ben okulu, eğitimi seviyorum yani. Fark etmez, 5 yıl 10 yıl sonra da döneceğimi düşünüyorum. Hayat sana zor geldiğinde ne yapıyorsun? Hayat bana zor geldiğinde gerçek cevap vereyim. Kişisel gelişim falan o şey. Yani ağlıyorum genelde. Bayağı böyle bir hafta ağlamam gerekirse bir hafta ağlıyorum. 3 hafta ağlamam gerekirse 3 hafta ağlıyorum. Ama kendime bir ağlama izni veriyorum. Sorunumu nasıl çözebileceğimi düşünmeye çalışıyorum. Vah vah ne yapacağım demek yerine ağlayarak bu sorunu nasıl çözebilirim diye düşünmeye çalışıyorum. Hanthiss'in hikayesi çok sorulmuş. Zaten ben Mimar Sinan'dan mezun oldum. Hepimizin hayali orada marka kurmaktır. İlk önce hatta başka bir marka kuracaktım ben daha küçükken. İyi ki kuramamışım <laughs> diyorum. Çünkü böyle o anın gazıyla kötü bir marka kuracaktım. Marka Ve tekstil olayları çok karışık ki bütün tekstil üretiminin döndüğü ülkede olduğumuz halde ve de bu sebeple çok karışık. Çünkü daha çok büyük markaların önü açık burada. Tekstil çok gelişmiş olduğu için. O yüzden biraz böyle Mimar Sinanlı olmamın avantajlarıyla, işte staj yaptığım yerlerin avantajlarıyla kurabildim. Marka ile ilgili çok soru soruyorsunuz ama gerçekten tekstil ve marka çok detaylı bir olay. Ki bu anlatılabilecek bir şey de değil. Biraz da özelimiz olsun. <laughs> Öyle Handes'e böyle bir genel cevap vermiş olayım. Spor yapıyor musun diye bir soru gelmiş. Spor yapmaya çalışıyorum dönem dönem ama gerçekten spor yapmayı hiç sevmiyorum. Hiç gerekli bulmuyorum. Spora gidebilsem bile spor yaparken hep şu an neden böyle bir şey yapıyorum diye düşünüyorum. Haftalardır gitmiyorum. Bilmiyorum, spor yapmıyorum galiba. Arada bir esince birkaç kere gidiyorum. Lisede nasıl bir tiptin? Lisede de güzel sanatlardaydım. O yüzden okulumuz rahattı. Yine böyle, böyle bir tiptim yani, çok değiştiğimi düşünmüyorum. Daha çirkindim ama. Hayallerin peşinden koşarken seni zorlayan sınırların oldu mu? Ya hep oluyor. Hala koşuyorum. Çünkü hep konu şeye geliyor. Ya ben çok enerjisi <laughs> yüksek bir insan değilim anlayacağınız üzere. Ama böyle isteklerim de çok. Yani kendi isteklerimle kendi enerjim çok uyuşmuyor ama ben genelde isteklerimi seçip zorluyorum. Zorlukları da işte dediğim gibi ağlıyorum falan. <laughs> Öyle idare ediyoruz bir şekilde ağlayıp gülüp. Üniversitem hakkında bir şeyler söylesene. Üniversitem zor bir üniversiteydi. Yani hala uyku düzenim yerine oturmadı mezun olduğumdan beri. Girmesi zordu ama ben hep hani girmesi zor, girince okey olacak diye düşünüyordum ama okurken de çok zordu. Ama çok da fazla şey kattı karakterime, işte bilgi birikimime. O yüzden ya girebilen girsin. Tabii son olayları bilmiyorum. Otel mi yapılır, yerine bir şey mi yapılır bilemiyorum. Moda tasarım mı okudun? Sence iş imkanı olarak kısıtlı bir bölüm mü? Türkiye'de modayla, tekstille ilgili hiçbir şeyin iş imkanı kısıtlı değildir. Genel Türkiye'de iş imkanlarıyla ve maaşlarla ilgili bir sorun var. Onun dışında ama iş bulabiliriz. Maaş ne olur ama o birazcık Allah'a emanet olur herhalde. Bilmiyorum. <laughs> Ama iş imkanı kısıtlı değil. İnsanların seni bildiği kişi misin? Yani genelde daha neşeliyim. Daha böyle neşesiz ve sinirli sanıyorlar ama tanışınca daha neşeli biriyim. O yüzden bence bildiği kişi değilim. Mesela şu an kameranın karşısında ekstra gerginim. Yani çok uzun süredir influencer'ım ama bunu aşamadım. İlk videonun da şeyiyle yani bildiğiniz kişi şu an değilim maalesef. Vegan ya da vejeteryan mısın diye sorular gelmiş ve nasıl oldum? Ben vejeteryanım, vegan olmaya çalışıyorum. Henüz olamadım. Yani yoğurt yiyorum bir tek. Nasıl karar verdim? Hayvanlar için karar verdim. Ben et yemeyi çok seviyordum ki beni uzun süredir takip edenler bilir. Yani günde 3 öğün falan kebap yiyordum ki hala şey değilim. Canım çekiyor arada, 3 sene oldu.
Çünkü et seviyordum. Hani et sevmemekle vejetaryen olmadım ama hayvanları daha çok seviyorum. Ve zaten daha çok da sevmeme gerek yok. Ortada bir canlı var. O yüzden vejetaryen oldum. Yani bunun nasıl ve niyesi olmaz bence. Hepimiz olmalıyız zaten. Bir canlı var ortada. Kaç kilosun sorusunu cevaplamayacağım. Bilmiyorum da bu arada, tartılmadım. Öyle yani aynaya bakıyorum o dönem. Bazen yüzüm şiş falan oluyor mesela. Bu ara şiş biraz hastalıktan dolayı. Ya aynaya bakarak tartılıyorum. Moduma göre, şeye göre sayı önemli değil benim için. Ve bence kimse için olmamalı. Markanı kurmak için mezun olmayı beklemedin. Sence okul olmadan da yeterli bilgi edinebilir misin diye. Ben mezun olmayı bekledim aslında. Sadece korona girdiği için diploma sunumumu yapamadım. Yani okulum bitmişti. Ama korona döneminde ben online olarak diplomayı almak istemedim. O yüzden bekledim. Yoksa mezun olmuştum zaten. En sevdiğim giyim markaları. Öyle en sevdiğim giyim markaları hanthiss dışında. Yok çünkü her sezon değişebiliyor yani. Sezonsal ürünlere bakıyorum ben, genel bir marka şeyim yok ama hayran olduğum marka mesela Gucci'ye hayranım tabii ki. Yani desenleri, tarzı, belli çizgisi. Stilgoya'ya hayranım. Çok fazla var öyle hayran olduğum. Ganni güzel yani diğerleriyle kıyaslanamaz ama onun dışında genelde koleksiyonsal olarak beğenim var. Şu ruhsuz hayatta sana biraz olsun ruh katan birisi var mı acaba? Yani çıtırla miniş arada bir ruh katıyor. Çok nadir. <laughs> Ama yok zaten ben bilmiyorum. Hayatta zorlanan biriyim. Bana birinin ruh katması için kendi ruhunu vermesi falan gerekiyor komple. Öyle azıcık bir katkının yeteceğini sanmıyorum. Erkek modası için hesap önerir misin? Erkeklere hiçbir şey önereceğimi sanmıyorum. Neden taşındın? Güzel bir soru. <laughs> Güzel bir soru. Evimde rutubet vardı. Artık yani yaşayabileceğim derecede değildi. Duvarlarda mantar çıkmadan önce veya ben ölmeden önce taşınmak zorundaydım. Çünkü ya evimin yeri, her şey çok güzeldi. Asla taşınmazdım rutubet sorunu olmasa ama yani burnumdan anlayacağınız üzere çok alerjik biriyim ve rutubetli bir yerde bilmiyorum. Yani bir sene belki zor yaşardım. Cenazeme gitmemek için taşındım. Hanthiss genel nasıl gidiyor? Hanthiss çok iyi gidiyor. Gerçekten çok memnunum. Çünkü hiç istemediğim bir şey yapmadım. Benim için bir işin iyi olmasının kriteri istemediğim bir şeyi yapmamak. Hani hiç satış odaklı bir şey yapmadım veya böyle istemediğim kişilere hediye yollamak zorunda kalmadım. Hani tamamen böyle istediğim ve hayal ettiğim gibi gidiyor. Marka genelde 5 yıldır oturma süreci. Şu an birinci yılı yeni bitirmemize rağmen çok fazla benim açımdan ilerleme sağladı. O yüzden Güzel gidiyor. Twitter'ımı neden kapattığımla ilgili sorular bilmeyenler için ben aslında ilk Instagram'da falan değil Twitter'da Kurabiss adlı bir hesaptaydım. Ve 12 yıl sonunda kapattım Twitter'ımı. Hatta silindi büyük ihtimalle. Çünkü çok negatif, çok kötü şeyler yazıyorlar. Yani böyle enerjimi düşürüyordu Twitter'a her girdiğim zaman. O yüzden kapattım mantıklı olarak. Biraz asıl kullanım amacından saptı Twitter bence. O yüzden kullanmıyorum kesinlikle. Estetiğin var mı? Estetiğim yok. Dolgum, botoksum da yok. İstiyorum. Hep istiyorum. Aynada falan böyle dolgu botoksluk yerler seçiyorum ama yaptırmam herhalde büyük. Her şeye hem alerjik olduğum için korkuyorum hem de üşeniyorum ya genel. Böyle randevu al. Çünkü randevuyu geç falan veriyorlar. Ya mesela randevu verdikleri gün vazgeçmiş olursam. O yüzden yaptırmayacağım herhalde hiç. Umarım üşenmem, yaptırabilirim. Genel bir de kombin videoları ve kıyafet videoları istenmiş devamında. Zaten öyle ilerleyecek büyük ihtimalle. Şu an bir tek gardırop eksiğim var. Onu bekliyorum. Marka tescili, iş kurma prosedürleri vesaire anlatabilir misin yazılmış da bu anlatılabilecek bir şey zaten değil. Ki markanın da en kötü tarafı benim için. Çünkü ben tasarım tarafındayım, görsel tarafındayım ama kendi markam olduğu için bu kısımları yapmak zorunda kaldım ki büyük bir ekibimiz de <laughs> yok. 3 kişiyiz şu an. Benim için kabus gibi, hani yardım eden kişiler ve muhasebecim olmasa büyük ihtimalle markayı bile kurmaktan vazgeçerdim o kağıt işleri aşamasında. TR'den ayrılmayı düşünüyor musun? Ben hiç doğduğum yerden ayrılma taraftarı bir insan değilim. Ki arada hani Barcelona'da falan yaşamıştım 6 ay. Seviyorum tabii ki gitmeyi bir yerlere, 3 ay 5 ay kalmayı ama tamamen her şeyimi toplayıp gidemem. Çünkü ben yani çok hani alışılmış bir şey var. Doğduğumuzdan beri bu kültürdeyiz, bu hayattayız. Bütün sevdiklerim burada. Bir yere gidip yabancı olmayı istemem açıkçası. Ama tabii ki fırsatım olursa arada 3 ay, 4 ay hanthiss için gitmeyi planlıyorum. Planlarım da genel marka üzerine bu yönde. Barcelona'ya gitmeyi tabii ki uzun süreli isterim. Neden bir anda Alacakaranlık <laughs> serisine başladın? Bir anda başlamadım. Yani ilk çıktığından beri ben fandım. Vampirlerle ilgili her şeye fanım ben. Hatta yani istiyorum. Böyle beynim istiyor, vampirlerin olmasını istiyorum ve eminim beynimin ufak gizli bir kısmında olduğuna da inanıyorumdur. O yüzden birden sarmadım. Hatta gece de uyumadan önce son çıkan kitabı okuyup uyudum. Gelecek planım tamamen hanthiss üzerine. Bu kadar. <laughs> Handiss'le ilgili bütün hayallerim. Sigara kullanıyor musun? Kullanmıyorum ama jül içiyorum zaten, görüyorsunuz. Şu anki mesleğin ne? Moda ve baskı tasarımı olarak geçiyor. Ben baskı tasarım kısmında daha çok aktif olmayı seçtim. Ama mesleğim moda ve baskı tasarımı. Septum acıtıyor mu? Hayır, acıtmıyor. Hatta küpeden daha az acıtıyor.
Acıdığı için benim bende bir tane falan var. Septum bundan daha iyi. Son soruyu cevaplıyorum. Influencer taklidi yapar mısın? Çünkü eskiden takip edenler bilir, benim YouTube'da taklit yaptığım bir videom vardı. Bence onlar çok komik. Şu anda yapsam çok iyi taklit yaparım ama insanların espri anlayışıyla benimki uymuyor. O yüzden kimseyi kırmak <laughs> istemediğim için yapmam büyük ihtimalle. Ama arkadaşlarım falan öyle yapabilirim, isterim. Bence çünkü çok komik. Birileriyle dalga geçmek kadar güzel bir şey yok. Herkes benimle de dalga geçebilir ama kimin kaldırabileceğini orada bir iyi seçmek gerekiyor. Bitti. <laughs> Özür dilerim bugünkü gerginliğim için. Kamera karşısında gerçekten hiç rahat olabilen biri değilim. Bundan sonraki videolarım zaten kendi çekeceğim evde falan daha az konuşmalı, vlog tarzı, eski tarzımda videolar olacağını umuyorum. Yorumlarınızı yazın, isteklerinizi yazın. Ne deniyordu? Abone olun, beğenin. Yapın bir şeyler <laughs> işte. Bir destek olun bana. Öneride de bulunun. Yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yılınız hayırlı olsun. Öyle. Görüşürüz.